Her Telden Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden orkidelerle birlikte bir video çekmeye karar verdim. Bugün sizlere orkidelerde bazen sıkça karşılaşılan pamuklu bit ve topraktaki böceklerle alakalı nasıl çözüm üretebiliriz, bunlarla alakalı bahsedeceğim. Evet, orkidelerimin bir kısmı çiçekleri devam ediyor. Bir kısmı dinlenmeye geçti, yapraklarını ve köklerini büyütüyor. Evet, eğer yapraklarımızda unlu bit varsa ya da toprağımızda unlu bit varsa, eğer yaprakta varsa, önceki yaprakla başlayalım. Yaprakta varsa kesinlikle toprağı değiştirmek gerekiyor. Ve yaprakları ve kökleri Arap sabunuyla, bakın göstereceğim şimdi, Arap sabunuyla güzelce dezenfekte etmemiz gerekiyor. Sonra yeniden toprağı temiz bir toprakla, eski toprağını kullanmamız gerekiyor. Temiz bir toprak, yeni bir toprakla yeniden dikimini sağlamamız gerekiyor kök bakımı yaptıktan sonra. Ya da eğer sadece yapraklarda bir sıkıntı yok, köklerle alakalı sıkıntı yaşıyorsak, evet, Arap sabunu şöyle göstereyim. Ben sıvı bir ile güzelce fıskiyeliyoruz. Evet, bunu yapmışken yapraklarımızın da temizliğini için bu fıskiye ile sulama meselesi arada bir yapmak gerekiyor. Ama bunu yaptıktan sonra kesinlikle balkona çıkarıp kurutmak gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Şöyle yapraklarını da, yani Arap sabunuyla temizlemişken yapraklarını da güzelce temizleyelim. Yapraklarını da hafif Arap sabunu döküp şöyle, evet. Buraları da aynı şekilde bol suyla, evet, fıskiyeyle şöyle ufalayaraktan iyice yaprakların üzerindeki sular kuruyuncaya kadar burada bekleteceğim. Özellikle şu orta noktada su kalmamasına ve yaprak aralarında su kalmamasına dikkat edeceğiz. İyice kuruduktan sonra eski yerine alacağız. Yine köklerini kontrol ederekten sağlığına kavuşmuş olacak. Bu uygulamayı 2 sefer yaptığınızda sonuç elde edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.